Selamünaleyküm dostlarım. Bugün Renault Fluence bir beş dizel bir aracımız geldi. Aracın usta ön takımına komple bakın, aracın ön takımı yıkılıyor dedi. Ön takıma baktık, herhangi bir sorun bulamadık. Amortisörlere baktığımızda şuralardan ufak bir ıslatmalar gördük. Ee, aracı indirip süspansiyon ağırlık verdiğimizde tamamen boş bir şekilde sallandığını gördük amortisörün. Amortisörleri söktük. Ben mengeneye bağladım şu anda. Bakın parmağımla yukarıya kaldırıp aşağıya indirebiliyorum. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde indiriyor. Tufan bunu dibinden tut amortisörü. Evet. Bu, bu şekilde koy buraya. Herhangi bir şekilde bastırsam bile bastırsam bile yani rahat bir şekilde inip kalkmıyor. Sebebi içindeki hidrolik baskılı çalışıyor. Ama bunun içindeki hidrolik bitti. Bu niye ses yapar? Bunun üzerinde bir helezyon yayı var. Onu şu anda çıkardık amortisörü çıkarmak için. Helezyon yayı arada takozda bu gördüğünüz e, amortisörü kule takozu ve bilyası, bu bilya. Arada helezyon yayı var. Helezyon yayı boşa kalıyor. Yani bir tek şu şekilde kaldığını düşünün. Burada yay boşa kalıyor. Aracın yükü tamamen bu helezyon yayında oluyor. Araç giderken yani kafasına göre hiç e, kuvveti olmadan yayın üstünde dalgalanıyor. Gacır gucur gacır gucur sesler yaptırıyor. Ve direksiyonu çevirdiğinizde de tak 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 sesler yapar. Ama diyelim ki amortisörünüz sağlam. Amortisörünüz böyle bu şekilde. E, bu bilyayı al Tufan. Elinle çevir sağa sola. Bakın eğer bu bilye bozuksa ya da bu takozun şu arasındaki plastik kopuksa, yani şu kafa kısmı kopuksa, yine amortisörde sıkıntı olmasa bile kule takozu ses yaptırır. Nasıl ses yaptırır? Bu bilye dönerken takılma yapar. İçinde bunun misketleri var. E, bu misketler takılma yapar. Tak tak tak. Karç kurç karç. Yani böyle sesler yaptırır. E, aynı zamanda araç kasisten geçti. Amortisörünüz sağlam ama e, kule takozunuz bozuk. Yani şuradan kopuk. Kopuk olduğu zaman ne yapıyor? Amortisör yükü verdiğinde yukarıki taraftan burası açılıyor. Yine süspansiyonda bozukluk oluyor ve yine ses yaptırıyor. Bunların çözümü amortisörü değiştirirken e, süspansiyon dengesi olması açısından ben ikisinin de eşit değiştirilmesi taraftarıyım. Çünkü zamanla eskidiği için e, bunu değiştirdik. Diğeri değişmedi. E, sıkıntı yapıyor. İki ay sonra diğeri bozuluyor. Bu taraf güçlü kalıyor. Bu taraf güçsüz kalıyor. Böyle sıkıntılar oluyor. Ve her söktürdüğünüzde mutlaka mutlaka bilye ile amortisör takozunu mutlaka kontrol ettirin. Yani bunlar size e, ufak şeyler gibi gelebilir ama çok büyük seslere, çok büyük rahatsızlıklara yol açabilecek şeyler. E, böyle videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı ve yorumlara e, merak ettiğiniz şeyleri yazmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyoruz. Sağlıcakla kalın.